Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir börek hazırladım. Peynirli, çıtır çıtır, hazır yufkadan çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz bir tarif. Umarım sizler de izledikten sonra dener ve beğenirsiniz bu tarifi. Hemen sosunu yaparak e, yapım aşamalarına geçelim. Sosu için e, bir yumurtanın akını karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Sarısını da üzeri için kullanacağım. Onu da ayrı bir kaba aktarıyorum. Yarım su bardağı sıvı yağ var. Peynirim yağlıydı. İsterseniz yağsız taze peynir kullanacaksanız yağ miktarını böyle birazcık daha arttırabilirsiniz. Bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. Malzemelerin oda sıcaklığında olmasına dikkat edelim. Süt yoksa yoğurt da olabilir ya da yarı yarıya suyla da karıştırabilirsiniz. Güzelce çırptıktan sonra sos malzememiz bu kadar hazır. Bir tane yufkayı tezgahın üzerine serdikten sonra hazırlamış olduğumuz sostan böyle bolca hiç kuru yer kalmayacak şekilde yufkanın üzerinde bu sosu sürüyoruz. Daha sonra yufkayı iki eşit parçaya bölelim. Ve geniş kısımlarına peynirli iç malzemeden ekliyorum. Böyle uzun bir şerit halinde. Peynirli maydanozlu olarak ben tercih ettim. Ee, sadece peynir de yapabilirsiniz ya da varsa e, patatesli olarak da tercih edebilirsiniz. Yine yufkanın uzun kenarlarından ince bir rulo halinde e, yufkamızı saralım. E, ilk etapta iki kat yapmayı denedim ama çok kalın olacağı için e, tek kat yufkanın daha güzel olacağını düşündüm ve bu şekilde devam ettim. Börekleri bu şekilde rulo yaptıktan sonra yufkaları fırın tepsisinin içerisine aktaracağım. Öncelikle hepsini şöyle bir kenara alıyorum. Birbirinin etrafında rulo döndürüp e, çarşaf böreği yaparmış gibi. Aynı şekilde e, tüm işlemleri e, diğer yufkalara da tekrarlıyorum. Dediğim gibi hiçbir yerinde böyle kuru yer kalmayacak şekilde sosu sürelim. E, bu sos tam dört yufka için ideal geliyor. Ben dört yufka kullandım fırın tepsimin e, büyüklüğüne göre. İsterseniz böreği hazırlayıp bu şekilde buzdolabına kaldırabilirsiniz. Üzerini güzelce kapatın kurumasın diye. Bir sonraki gün pişirebilirsiniz. Böylece sosunu daha güzel çektiği için daha çıtır bir börek olacaktır. Tabii ki aynı gün içinde yapmak isterseniz de hiç bekletmeden hemen hazırlayıp benim gibi pişirebilirsiniz. Yufkalarımızı bu şekilde hazırladık ve fırın tepsisinin içerisine aktarıyorum. otuz altı santim çapında bir fırın kabı kullandım. Dediğim gibi dört tane yufkayı da çok rahat bir şekilde bu kabın fırın tepsisinin içerisine sığdırdım.
Şöyle rulo yaparak birbirinin etrafına saralım. Bu şekilde uygun bir kabınız varsa isterseniz buzluğa da kaldırabilirsiniz. Ee, hiç çözdürmeden üzerine yumurta sarısı sürerek fırında da pişirebilirsiniz. Tüm yufkaları hazırladım. Üzerine yumurta sarısını süreceğim. E, sostan dört beş yemek kaşığı kadar ayırdım gördüğünüz gibi. Yumurta sarısı ile birlikte böreğin üzerine süreceğim. Bu şekilde börek kızardığında hem yumurta kokmuyor hem de bol soslu gerçekten nefis bir börek oluyor. Sizler de bu şekilde deneyebilirsiniz. Eğer akşamdan hazırlayacaksanız e, lütfen yumurta sarısını bir sonraki gün sürün. E, çünkü yufkanın üzerine yumurta sarısını önceden sürdüğünüzde e, yufka yumurtanın sarısını emecektir. O yüzden e, güzel kızarmaz. Fırınımı yüz seksen derece ayarına getirdim. Bu aşamaları yaparken fırınım biraz ısınsın. Üzerine biraz çörek otu serpeceğim. E, susam da olur ya da sade bir şekilde de fırınlayabilirsiniz. Alt üst ayarda e, böreğimi güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Çıtır çıtır gerçekten nefis bir börek olmuş. Yapımı da oldukça pratik. Malzemeleriniz varsa on beş yirmi dakika içerisinde hazırlayıp fırına sürebilirsiniz. Böreği şöyle dört eşit parçaya böleceğim. Daha sonra da e, daha küçük parçalar olacak şekilde porsiyonlayacağım. E, benim acelem olduğu için hemen böreği hiç dinlendirmeden e, kesip servis ettim. Su böreği tadındaydı. Sizler de mutlaka deneyin. Eminim çok beğeneceksinizdir. Videomu buraya kadar izlediyseniz eğer ve beğendiyseniz beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma destek olmak için de e, sağ alttaki abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın videolarımı kaçırmamak için. Böreğimizin sunum hali ve son hali bu şekilde. Dokusunu da sizlere göstereceğim. Tel tel yumuşacık olmuş. Böyle dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Umarım dener ve beğenirsiniz. Bugünlük tarifimizin sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde ve videolarda tekrar görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.